Önümüzde duran eroinler ne kadar oluyor?
2,5 kilo efendim.
Kaç paket?
25 paket.
Sizin midir bunlar?
Evet efendim, kendim getirdim.
Nasıl yakalandınız anlatır mısınız?
Daha önce bir operasyon sonucu ele geçirilen şebekede benim de ismim geçmiş, aranıyordum. Kaçtım, İstanbul'a geldim. İstanbul'da narkotik şube ekiplerinin tahkikatı sonucu neticesi beni şüphe üzerine aldılar. Ben de Kilis'ten getiriyordum.
Nereden getiriyordunuz bunları?
Ben de narkotik görevlileri beni alınca ben de saklamadan evet dedim. Ben de bu kadar mal var dedim ve götürdüm, teslim ettim.
Kaça satacaktınız bu kadar eroini?
İşte kilosunu 800 bin lira civarında falan verecektim.
Şu anda bu kadar mı ediyor kilosu eroini?
Şu anda benim bildiğim kadarıyla bu kadar. Fakat daha fazla, daha eksik belki de olabilir.
Yurt dışında ne kadara satıldığını biliyor musunuz?
Bilmiyorum fakat duyduğum şeylere göre 2 milyon, 3 milyon falan diye böyle bir şeyler duydum.
Kilosu mu?
Kilosu oluyor.
Daha önce de getirmiş miydiniz eroin?
Hayır efendim.
Taşıyıcılık yaptınız mı?
Arabam vardı, şoförlük yapıyordum. Bu şebekenin yanına beni şey olarak, şoför olarak aldılar.
Jokey mi deniliyor bunlara?
Jokey deniliyor. Saflığımdan ve şoförlüğümden istifade ederek bu adamlar bazı taşıdığım ilaçlara, eroin maddesinde kullanılan ilaçları bana bunlar fare ilacı diye söylüyorlar. Yani biri yolda yoklamada herhangi bir şeyde böyle bir şeyle rast gelirsen böyle konuş dediler.
Fakat son getirdiğinizde artık bunların eroin olduğundan emindiniz.
Sonradan eroin olduğunda ve bu ilaçların da eroin maddesinde kullanıldığını anladım.
Siz içiyor musunuz eroin?
Hayır, ben kullanmam.
2,5 kilo ağırlığındaki eroinin kaç kişiyi zehirleyebileceğini biliyor musunuz?
Tahminen 250 bin kişi.
250 bin kişiyi zehirleyebilir.
250 bin kişiyi zehirleyebilir.
Bu 2,5 kilo eroini İstanbul'a nasıl getirmiştiniz?
Bu ocak içerisinde getirmiştim.
Şu önümüzdeki ocak içinde mi?
Evet, bu ocağın bu iç kısmını, yani şu çinko kısmını çıkartarak
Çıkartalım o halde.
şu vaziyette çıkarıyorduk. Ondan sonra bu arada kalan boşluk yerine 100'er gram paket halinde olan eroinleri yerleştirmiş ve bunu geri yerine monte etmiştim.
Ve öylelikle belli olmuyordu eroinler.
Böylelikle belli olmuyordu ve bu şekilde de geldi.
Bununla birlikte yakalandınız sonra.
Evet.
Şu anda neler hissediyorsunuz?
Çok büyük pişmanlık hissediyorum. Keşke yevmiyecilik yapsaydım, reçberlik yapsaydım, böyle bir işlere teşebbüs etmeseydim.